Yahu Hacı Cavcav, ben ne diyeyim sana?
Ne oldu öyleyse? Niye koşuyordun öyle?
Sorma Hacı Cavcav. Çarşıdan biber aldım.
Ee?
Satan adama acı mı diye sordum. Cık dedi.
Ee?
Eve giderken canım çekti. Kırdım biberin birini ikiye.
Ee?
Attım ağzıma kütür diye.
Ee?
Acıymış.
Tüh.
Daha bitmedi. Ağzım yanınca başladım feryada. Su içtim geçmedi.
Ee?
Satan adam bir biber daha uzattı. Su sancıyı acı acıyı keser dedi.
Yedin mi yoksa?
Yedin mi yoksa?
Yedim vallahi.
Ee?
Kesmedi.
Tüh.
Sen de koştun tabii.
E tabii.
Şimdi nasılsın?
Su iyi geldi ama yetmez. Ağzım, yüzüm hala yanıyor Hacivat.